Güller ve Günahlar dizisinin bir sonraki bölümünde yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Ekranlar ne zaman yeni bölümle alev alacak? Öncelikle, eğer Berrak'ın bu hikayeden sonsuza dek sürgün edilmesi gerektiğini ve böylece Serhat ile Zeynep'in huzurlu birleşimine tanıklık edebileceğimizi düşünüyorsanız, beğeni butonuna basın ve hayran kalemize abone olun. Ayrıca en sevdiğiniz oyuncuların isimlerinin yanında, yüzlerce kalp emojisiyle yorumlar kısmının dolup taştığını görmek istiyoruz. Güller ve Günahlar'ın gelecek bölümü, izleyiciyi her zamankinden çok daha sert ve sürükleyici bir atmosfere sokmaya hazırlanıyor. Oteldeki feci pusudan sonra dünya Serhat'ın düşüp düşmediğini merak ederek nefesini tuttu. Ancak onun bu katliamdan sağ kurtulduğunu ve perde arkasında faaliyet gösteren kırlı, gölgelerle kaplı düzeni derhal yerle bir etmeye başlayacağını teyit edebiliriz. Cihan'ın Azra'yı zorla alıkoyması ve ona uyguladığı psikolojik işkencenin gizlenmesi artık imkansız hale gelirken çember daralıyor. Can agresif bir şekilde gerçeğin peşine düştükçe maskeler paramparça olacak, İçerideki çürüme ifşa edilecek ve Azra ile Cihan'ın toksik evliliğinin mutlak sonuna yol açacak. Bu boşanmanın enkazı arasında, Mustafa ve Azra arasında yasak bir kıvılcım ateşlenecek. Cinnet getiren bir kıskançlık sarmalına giren Cihan, Mustafa'yı dünyadan silmek için planlar yapacak ancak Serhat ölümcül bir koruyucu olarak müdahale edecek ve Mustafa'yı gölgelerden kalkanıyla savunacak. Bu yüksek riskli hamle, Zeynep'in Serhat'a olan bağlılığında yeni bir seviye kazandıracak. Zira onun kendisi ve ailesi için demir bir kalkan olmak adına hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğini anlayacak. Zeynep ve babası arasındaki ıstırap verici uçurum nihayet barışa giden bir yol bulacak ve bu karanlık destanda küçük bir umut ışığı sunacak. Ancak Berrak'ın amansız kötülüğü, tüm anlatıyı Zeynep'in ailesini şimdiye kadarki en korkunç tehditleriyle yüz yüze bırakacak bir tehlike bölgesine kaydırmak üzere. Bu sırada sismik bir sır patlamak üzere. Aksel'in Kader'in aslında kardeşi olmadığını keşfetmesi. Bu gerçek oteldeki silah sesleriyle susturulmuştu. Ancak Tibet'in Kader'in biyolojik babası olmadığına dair ifşaat, Serhat ve Zeynep'in hayatlarında kalıcı bir tektonik kayma yaratacak. Serhat saldırının küllerinden doğar doğmaz, Cihan ve Tibet arasındaki hain ittifakı ortaya çıkaracak ve Serhat'ın Cihan'ı hem otel imparatorluğundan hem de aile soyundan zorla temizleyeceği topyekün bir savaşı ateşleyecek. Ancak asıl kırılma noktası büyük patronun girişiyle yaşanacak. Dizinin şimdiye kadar gördüğü en sadist kötü karakter olarak ortaya çıkan bu gölge figür, küresel planlarını boşa çıkarıp duran adamı yok etmeye takıntılı bir halde Serhat'ın nihai düşmanı haline gelecek. Bu dehanın gelişi, ihanet ve güç mücadelelerinin çok daha karanlık, çok daha labirentvari bir dünyasına inişin habercisi.
Güller ve Günahlar, aşkın, ihanetinin ve kadim aile sırlarının çarpıştığı çok katmanlı bir başyapıta dönüşüyor. Bu artık sadece kimin kurşundan kurtulduğu ya da filizlenen bir romantizmle ilgili değil. Devasa bir güç ağı ile ilgili. Otel baskını, Cihan ve Tibet'in gizli ortaklığını ifşa eden, kişisel bir kan davasını ailenin ruhu için verilen bir savaşa dönüştüren katalizör oldu. Serhat'ın koruyucu bir titana dönüşümü, Zeynep'in geçmişle sancılı hesaplaşması ve Berrak'ın avcı planları uçucu bir gerilim kokteyli yaratıyor. Kader'in gerçek babalığına dair gizem, dizinin en ölümcül gizli bıçağı olmaya devam ediyor. Bu sır kınından çıkarıldığında, aile içindeki her bağ koparılacak ve yeniden şekillendirilecek. Bu da Serhat ve Zeynep'in ilişkisini eşi benzeri görülmemiş bir yoğunluk boyutuna taşıyacak. Riskler katlanarak artıyor çünkü Cihan'ın büyük patron hakkındaki daha önceki uyarıları boş tehditler değildi. Bu karakter sistemik kötülüğün bir canavarı. Serhat artık kaybedenlerin sadece para kaybetmediği, hayatlarını kaybettiği bir oyunda birincil hedef. Azra, Mustafa ve intikam peşindeki Cihan arasındaki gerilim bu savaşta ikincil bir cephe oluştururken, büyük patronun gölgesi bir idam kararı gibi herkesin üzerinde süzülüyor. Sorunun artık Serhat vuruldu mu? Değil. Hayatta kalmanın bedelini kim ödeyebilir? Olduğu daha görkemli bir aşamaya geçiyoruz. Stratejik bir tatil arasından sonra gelen yeni bölümler sadece parçaları toplamakla kalmayacak. Serinin tonunu tamamen yeniden tanımlayacak. Onu psikolojik savaşın ve gizli ittifakların daha karanlık, daha bağımlılık yapıcı bir alanına kaydıracak. Dijital alan şu anda bir beklenti, endişe ve keskin analiz kazanı gibi kaynıyor. Hayranlar bir fragman için çığlık atıp Serhat'ın güvenliği için dua ederken, yeni yıl prodüksiyon arasının gerçekliği bu ateşli heyecan için kısa bir soğuma dönemi işlevi görüyor. Hayranlar net çizgiler çiziyor. Serhat, Zeynep'in tüm dünyasını omuzlamayı seçti ve fedakarlığı aşklarının ana omurgası haline getirdi. Yine de izleyiciler arasında bir yorgunluk eşiği var. Birçoğu tekrarlayan şiddetin başka bir döngüsüne dayanamayacakları konusunda uyarıda bulunuyor. Azra'nın motivasyonlarında tutarlılık ve yayın takviminde şeffaflık talep ediyorlar. Perde arkasında, prodüksiyonun esnek yapısı, setler yüksek yoğunluklu çekimlerle uğuldarken, fragmanların gecikmesi anlamına geliyor. İzleyicinin toplu talebi kristal netliğinde. Takvim için şeffaflık, Serhat ve Zeynep için tutarlı karakter gelişimi ve derin, analitik hikaye anlatımı lehine daha az tekrarlayan şok sahnesi. Bu analizin tek bir kalp atışını bile kaçırmadığınızdan emin olmak için, bildirim zilini aktif hale getirin ve her ölümcül gelişmeden haberdar kalın.